Once a threat is confirmed, the command center decides whether to engage and, if needed, receives authorization from higher command. Once engagement is authorized, the command post instructs the launchers to fire the appropriate missile. The type of missile used depends on the range and nature of the target. Notably, the system typically launches two missiles per target to maximize the chance of a successful hit, one primary and one backup. The missiles are guided to the target using the engagement radar. This radar works in real time with the surveillance radar, continuously updating the missile's trajectory based on the target's movements. At step five, for low-flying threats such as cruise missiles or drones trying to avoid detection, the mobile mass system comes into play. It can detect these targets even when they're flying under radar coverage and allows the command post to initiate a missile launch with mid-range interceptors to neutralize them. In terms of capacity, the S four hundred system can track up to three hundred targets at once, engage sixty to eighty of them simultaneously, and guide up to one hundred sixty missiles in flight. Considering it usually launches two missiles per target, this capacity makes it highly effective in high-intensity combat environments. Of course, no system is without limitations. While the S four hundred is formidable, especially against poorly coordinated or unprepared attacks, its effectiveness is still influenced by the weapons mix deployed alongside it. One key limitation is the curvature of the Earth, which restricts radar line of sight and can create blind spots, especially for low-flying objects. This means cruise missiles or aircraft flying close to the ground might not be detected until they're dangerously close, sometimes as little as forty kilometers away. Despite these drawbacks, the S four hundred remains one of the most advanced and versatile air defense systems in the world. We also make original engineering content, so please subscribe and hit the notification bell for more videos.
İbrahim koş şu tenekeyi getir bakayım.
Ulan şimdi temizledim buraları, ne basıyorsun çamurlu ayaklarınla ha?
Seyit! Seyit gözün kör olmasın, benim çöpümü almadı.
Senin aklın nerede?
Senin işin ne? Hadi koş bakayım, koş!
Babanızın uşağı var, koş Seyit koş!
Lan oğlum Seyit, kapıcılık mı yapıyorsun, çocuk mu bakıyor?
Ben de bilmiyorum yediğimi. Bak şuna.
Tam beş tane el emeği sürmene bıçağı. İşte dünyanın en keskin bıçağı. İşte her eve, herkese lazım bıçak seti. Bıçaklarımızın sırt kalınlığı üç milimdir. Ucundan sapına kadar tek parça yekpare çeliktir. İhtiyacınız olan tüm bıçaklar bu setin içerisinde. Setimizin içerisinde yer alan bıçaklarımız dünyaca meşhur ustalar tarafından el emeğiyle özenle imal edilmektedir. iki yüz elli yıllık geleneksel yöntemlere bağlı kalınarak tamamı el emeğiyle imal edilen, imalatında T yedi çelik kullanılan meşhur sürmene bıçaklarımız yekpare çelikten tek parçadır. Sap kısmında kanserojen madde içermeyen plastik ham madde kullanılmıştır. Bulaşık makinesinde rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Kalitesi ve keskinliği herkes tarafından bilinen meşhur sürmene bıçaklarımızı yıllarca güvenle kullanabilirsiniz. İster mutfakta, ister kurbanda etlerinizi, sebzelerinizi kendinizi yormadan dilediğiniz incelikte kesebilirsiniz. Bıçak denilince tabii ki sürmene bıçağı. Ne aldatıyoruz ne kandırıyoruz. Ekranda neyi gösteriyorsak onu gönderiyoruz. Üstelik içerisi gözüken şeffaf kargoyla gönderiyoruz. Bıçaklarınızı görerek ve sayarak teslim alacaksınız. İhtiyacınız olan tüm bıçaklar bu setin içerisinde.